Alt katın damarına bassın şimdi ipne. Tereyağlı penis için on beş ayı bekle. Eli silah tutan o bir senin elin sikinde. Delikanlı olsaydın gelirdin bak şehrime. Yüz liralık adamsın ve bali içmem marifet. Elbet bir gün denk geleceğiz, mekanını tarif et. Adamına adamız biz, madamına adamız. İpnelik mi istedin, makatından dalarız. Zafidaklı kanında bak duydum yine bak bak. Demişsin bize ama biz isteriz bak bak. Ahbap sert kayaya çarptın şimdi rezil ol. Her gece hepimize alt katta gelin ol. Bu homo da dedi bize çakma zenci çakma zenci. İki posta attım demin çakamayacağım zenci. İsmini duydum yine şeyim yine şahlandı. Madde dolu poşetten dişlerinse paslandı.
Bilmiyorsan öğren ama bu rap
Yaklaş kameraya, yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım.
böyle yapılmaz. Ve pisi pisi geldi farelerin sonu kaçınılmaz. Domaltmak için seni one second'a yeterli. Tek şeyin Allah'ısın kolpa ajlar gibi ipnelerin. Impossible hip hopper no bir şeyin şafakır. Ortam hoş değil lan ipne alt kat boynuna satır. Mezuniyet balosunda arka odada sikiş patlar. Şeyim şahlanırsa dikkat et piç ortamınıza sarkar. Buradaki her zenci sürtük alt katta besleme. Dis istiyorsan bizi dinlemeden çek bir besmele. Apartmanın alt katında mübaşir sandığın ekip evine gelir hep akşamüstü ayrılır rapini sikip. Hip hop'un okulu kapalı yerini almış kendi şap. Bir tüp baliyle kandırılmış herif şimdi ne yapacak? Ve eve dönme vakti akşamüstü şeyim şahlanacak. Biraz daha söylesin bırak gırtlağı yırtılacak.
Animal sex senin işin, tavukları becer. Bunu duyan horozlarsa seni götten siker. İki kutu baliye amın götün dağılacak. Bu şehri tanımadın kaşın gözün yarılacak. İsmi gibi bir kişiydi bu savaşta sana karşı. İşim bitti amcık, alt kat sana kucak açtı. Bir şey kaçtı şimdi sana, tanrım beni affet. Analdan girdim ona, ses teliyse doğal afet. on beş aylık kiralandın şimdi bizim malımızsın. Fanların da söyledi ki çünkü bize bayılmışsın. Okulumdan mezun oldun, yeni işin kucak dansı. Bu şekilde sikeriz biz, takma eski bantı. Bu trackte şimdi biter sana pembe tanga. Testeremde pembe çünkü parçalandı tanga. Kanka yeter, adam harbi şamar olan oldu. Alt kattan niga penis karnınızda doydu.
Bekliyor evet no bir seni değil vatanını. Notre Dame'in kambur için öner kayan sıfatını. Asker ol da gör komutan sıkıldıkça siker seni. Biz de senin yararına olan şey bir zencisi ki. Pisi pisine ye şimdi bizim disimizi. Fişi çekip işimizi bitirince bilir bizi. Sen eşittir gülme krizi, biz eşittir rap. Mikrofonun artık isyan eder kablosunu çek piç. Hadi iç bu bir zehir alt kat stil değil. Barışı istiyorsan ipne sikimize eğil. Tavuk değil ördek sikmiş olmalısın, sesin zarar kulaklara. Rapin dinleyeni şimdi kayar bu tarafa. Çalgıcının karısı erkek çıktı hem de zenci. Dengelerin bozulabilir şimdi cigoli sikme vakti. Tavuk siken piçe gerek ötenazi. Sen de bu şarkıyı dinledikçe sinirden çekersin bali.
Evet sayın seyirciler, şimdi Daffy Duck'a bağlanıyoruz. Daffy, söz sende. Az sonra tereyağlı bal zenci ara.
Evet Morfin, yayında ses nedeniyle bir teknik arıza oluştu. Şimdi alt kat stüdyolarındayız.
This is noise bitch. This is alt kat bitch. This is rap bitch. This is this bitch. Ha.
Rica ediyorum şu adama bir söyleyin ya. Yalvarıyorum bak, ağzındaki Big Babo'yu çıkartıp girsin şu kayıtlara amına koyayım. Hiç kimse hiçbir şey anlamıyor.
Mezuniyet balosunda yemekte fırında ördek.
Yaklaş kameraya yaklaş bakayım.
Çıkacak bir an gözler dönünce, savaş üstüne savaş, durmaz hiç bu işkence. Zaman geçip gidiyor, bu alem nefret içinde. Batı Berlin Psycho, şimdi de Kodes'le üç yüz altmış bir. Kreuzberg'de hep çakallar, ağzı olacaktı da anlatacaktı sokaklar. Arka mahalle çeteler, her gece avlarlar. Düşmanlar, alçaklar, hala burada dazlaklar. Karanlık yeraltı mutlaka izle, hardcore hisset, içten dinle.
Söyle Doğan.
Kanka Sol Marsa İnelimde Adamlar bir toplansın ya. Böyle zevki çıkmıyor.
Bizim raple beyin rehinle, tüm harbiler şimdi bizimle. Wir sind ganz anders, nicht wie die anderen. Unsere Raps können die Welt umwandern. Sen kimsin, sen Wien kısaltacağım, bize karşı sen ancak yancan. Sen bir kopya, sen bir Opfer, olmaz dayakla ancak çopla. Kimi çağıracaksan haydi durma, alemini topla, hepsini yolla. Biz buradayız, hiç kaçmayız, karanlıkta kanamaktayız. Karşı gelende karşısındayız, Kodes ve Monza hiç durmayız.
Lukatını al ve de defolup git. Bu parça çok yüksek bin fit. Kopyala yapıştır ezbere olmuş hayatınız hayalperest it. Dosta güven vereniz düşmana korku. Buca Berlin yeraltı lordu Kadıköy acil. Danger olduk yer altında kocaman ordu. Lukatını al ve de defolup git. Bu parça çok yüksek bin fit. Kopyala yapıştır ezbere olmuş hayatınız hayalperest it. Dosta güven vereniz düşmana korku. Buca Berlin yeraltı lordu Kadıköy acil. Danger olduk yer altında kocaman ordu. Çaktım dilime rapi künye. Bakıyorum herkes sisteme kurye. Ben fünyemi patlattım, dağıldı dört bir tarafa parçalarım. Yanlış anlama, kitlem yayıldı, kulaklarda çınlar parçalarım. Yaklaşmayın sakın bana, tek pençemle hepinizi parçalarım. Ben aç sen tok fok gibisin, pislik bir var bir yok gibisin. Bu, bu, bu feat'i dinlerken şaşkaloz git aynaya bak sen şok gibisin. Bas fonu gece kon koşumuz maraton, yaranıza yok faydası dök batikon numaram on puan adamım ben, cahille tartışmaya girmem. Utanmıyorsun hiç ayıbından, ben susuyorsam sırf saygımdan. Kaygılarım var yarınına, kellene koltuğunun arasından. Geç sıraya sıra sıra gel lan, ben çok çektim kimseye sıra vermem. Kurnaz adamı severim lakin benden.
Kurnazları sevmem. Flow'sa işimiz işiniz yaş alacaksınız içinize kocaman bir baş. Kaş yarıyor göz çıkartıyor, bizimle yarışan günden güne batıyor. Sokak sanatı bu, sokak edebiyatı, buradaki kural o burjuva yakatı. Dayadım kanısımı gez göz arpacık, Kodes Monster orijinal kaçık. Lügatını al ve de defolup git. Bu parça çok yüksek bin fit. Kopyala yapıştır ezbere olmuş hayatınız hayalperest it. Dosta güven vereniz düşmana korku. Buca Berlin yeraltı lordu Kadıköy acil. Danger olduk yer altında kocaman ordu. Lügatını al ve de defolup git. Bu parça çok yüksek bin fit. Kopyala yapıştır ezbere olmuş hayatınız hayalperest it. Dosta güven vereniz düşmana korku. Buca Berlin yeraltı lordu Kadıköy acil. Danger olduk yer altında kocaman ordu.
Ya bir süre bir şey ölüyor artık. Bir öyle gidiyor ya. Bir artık yok ya. Öyle gidiyor. Vallahi biz ölürüz, biz ölürüz. Ya da siz, siz benim biz sıkarız değil mi? Ya, ya bu kadar belki ya.